Aldığım tüm geri dönüşler benim için çok kıymetliydi. Çünkü bir şey üretirken onun bir diyalog içinde üretilmesi ve sonra üretildikten sonra da o diyalog içinde anlamını kazanmasını önemsiyorum. Dolayısıyla böyle sürekli hani ne kadar başarılı, başarabildim bunu bilmiyorum ama böyle geri dönüş alabilmek için bir şeyler ortaya atıp böyle sonsuz bir eleştiriye açık olduğumu ifade etmeye çalıştım. Çok teşekkür ederim ki herkes de böyle yorumlar yaptı ve hani o şekilde böyle dönüşüp şekillendi aslında. Epey en başta yazdığım metni eksilttim, dönüştürdüm, ettim. Merhaba, ben Yağmur. Ankara'da yaşıyorum. Ankara'ya iki bin on senesinde üniversite için gitmiştim. Sosyoloji okudum ODTÜ'de. Daha sonra üniversitedeyken görsel antropoloji ile ilgilenmeye başladım. Bu yüzden sosyal antropolojide ve medya ve tasarımda yüksek lisans yaptım. O zamandan beri de Ankara'dayım. Şimdilerde bir kooperatif çatısı altında faaliyet gösteren Atölye Bez diye bir sosyal girişimin bir parçasıyım. Adil ve temiz tekstil üzerine çalışıyorlar. Bir yandan da ben işte illüstrasyon ve deneme film gibi araçlarla dert edindiğim meselelere dair üretimler yapıyorum. Genç Sanatçı Fonu'na aslında böyle kenarda duran yazdığım böyle bir metin vardı. Salyangozlar Nereye Gitmek İstiyor diye on iki maddeden oluşan kısa hikayeydi. Buna dair bir şey yapmak istiyordum. Resimli kitap yapmak istiyordum aslında. Ama hani kenarda duran bir sürü projeden biriydi. Genç Sanatçı Fonu'nun temasını görünce bir anda böyle bağlantı kurdum. Yani çağrıyı görüp sonra böyle bir şey üzerine çalışmadım. Zaten böyle bir konu üzerine düşünüyordum. O şekilde başvurdum. Salyangozlar Nereye Gitmek İstiyor da aslında seçim yapmakta zorlanan bir salyangozun hikayesini ele alıyorum. Belirsizliklerle ve güvencesizliklerle dolu bir dünyada seçme problemi dert ettiğim bir konuydu ve bunu böyle çok daha gündelik bir seçim üzerinden düşünmeye çalıştım. İşte buradaki salyangoz da aslında nereye gideceğini bir sürü ihtimal arasında kaybolmuş olduğunu hissediyor. Böyle bunu daha karar verememe, yaptığı herhangi bir seçimde bir ötekini ıskalıyormuş gibi hissetme, bir türlü ait hissedememe, yerleşememe gibi gibi temalarla birleştirdim kafamda. Sergi çok keyifliydi. Daha önce katıldığım karma sergiler olmuştu ama epey uzun zamandır aslında herhangi böyle bir işin içine girmemiştim. Burada da projenin öncesinde aslında çok herkesin işlerine dair kafamda net bir şeyler oluşmamıştı. O yüzden başkalarının işlerinin ne olduğuna ve onların böyle temayla ilişkisine dair çok merak içindeydim. O yüzden böyle büyük bir heyecanla geldim. Çok keyifli geçti, eğlenceliydi epey. Aldığım tüm geri dönüşler benim için çok kıymetliydi. Çünkü bir şey üretirken onun bir diyalog içinde üretilmesi ve sonra üretildikten sonra da o diyalog içinde anlamını kazanmasını önemsiyorum. Dolayısıyla böyle sürekli hani ne kadar başarılı, başarabildim bunu bilmiyorum ama böyle geri dönüş alabilmek için bir şeyler ortaya atıp böyle sonsuz bir eleştiriye açık olduğumu ifade etmeye çalıştım. Çok teşekkür ederim ki herkes de böyle yorumlar yaptı ve hani o şekilde böyle dönüşüp şekillendi aslında. Epey en, en başta yazdığım metni e, eksilttim, dönüştürdüm, ettim. Bence bu çok kıymetli bir alan olur. Çünkü hayatta her Başka her konuda böyle oluşumların işte tabandan örgütlenen, eşit bir dayanışma ağı kurmaya çalışan oluşumları önemsiyorum, onların bir parçası olmayı. Ama aslında sanat pratikleri konusunda böyle bir ne gördüğüm bir yer var, böyle dahil olabileceğim muhakkak vardır. Ama benim karşıma çıkmadı. Dolayısıyla çok güzel bir patika yol olduğunu düşünüyorum ve heyecanlıyım. Aslında bu proje periyodunun nasıl hızlı geçebildiğini belki en başından böyle ufak bir hatırlatabilirim ve hani bu süreçteki bağları ne kadar erken kurabilirlerse bence çok daha böyle etkileşimli bir üretim süreci geçirebilirler. Aslında çok bir fikrim yok şeyin nasıl yürüdüğüne dair. Bu işte galeriler, işte bu gibi sanatçıların hakları vesaire ama çok iyi olmadığını hayal edebiliyorum. Dolayısıyla genç sanatçılara veya belki sadece genç sanatçılara da değil, yani farklı sanatçılara alan açmak herhalde yapılabilecek, işte tüm o var olan hiyerarşilerin dışında böyle galerinin sanatçısı vesaire gibi o şeylerin, klasik tanımların dışında bir daha özgür, açık bir alan oluşturabilmek çok kıymetli olacaktır. Zaten Türkiye gibi böyle hani sanatla uğraşmanın çok işte lüks olabileceği ülkede hani bu, bu temel bir ihtiyaç, hani eğer bu olmazsa mümkün de olmaz herhalde.